Savaş? Ee, Süreyya bulunmuş. Çok sevindim.
Evet bulduk. Yani Fatih buldu.
Nasıl peki, iyi mi?
İyi olacak. Bundan sonra hep iyi olacak.
Nerede buldunuz?
Nerede kaybettiysek orada. Ayşen. Süreyya'yı buldum. Buldum ama seni kaybettim. Söylesene. Seni nerede arayayım? Hı? Nerede bulabilirim? Ben seni nerede kaybettim Ayşen? Ayşen. Dün kardeşim ararken bir şey fark ettim ben. Kaybetmek kolaymış. Hem de çok kolay. Ben buldum. Ben seni buldum Ayşen. Ne olur kaybolma. Seni aramak zorunda bırakma beni. Ben yıllardır adını koymadan, neyi aradığımı bilmeden seni aramışım. Sen benim iyi yanımsın. İyi yanımı boş bırakma, olur mu?
Kızım, hadi evimize gidelim. Hadi gel.
Yıllarca içimde sana karşı öfke dediğim şeyin aslında delicesine bir özlem olduğunu anladım. Bu günlüğü yazmaya da o zaman karar verdim işte. Ama sonra çok düşündüm. Neden bu kadar büyük aşkı satır satır okumaya. İnsan, İnsan en çok sevdiğine kırılırmış. İnsanı en çok, İnsanı en çok sevdiği yaralarmış. Seni ilk gördüğüm anı hatırlıyorum. Önce tadını aldım. İçimden
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne dememi bekliyorsun?
Bu iş çok uzadı diyorum.
Uzatan ben miyim sence?
Kim peki Ayşen?
Sensin. Atabey'e olan nefretin kalbini öyle bir kaplamış ki bana yer kalmamış. Sığdırmaya çalışıyorsun görüyorum. Ama bir türlü olmayışı ya da olamayışı bundandır belki de.
Öyle mi Ayşen? Belki de aynısı senin için geçerlidir. Hı? Ayşen, ben elimden geleni yaptım. İnan bana yaptım. Ama sen hiç adım atmadın, farkında mısın? Ve ben sana kendimi anlatmaktan çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Ayşen ne olur bir şey söyle artık. Bana neden inanmıyorsun?
Keşke inanabilsem.
Sana ne kadar kırıldığımı, ne kadar gücendiğimi bilemezsin.
Atabey dillere destan aşk yaşadığı kadının emanetini sana bırakır mıydı?
Korhan şirkette mi Yasemin? Söyle odama gelsin. Bakalım fırtınalı aşk yaşadığın Asuman Hanım'la hikayeniz neymiş Atabey?
Sizi arayıp aramamak konusunda kendimle epeyce bir mücadele ettim aslında.
Neden?
Yani ne bileyim, böyle sanki fırsat değerlendiriyormuş gibi oluyor.
Estağfurullah.
Aslında seninle... Yani sen dememde bir sakınca yoktur umarım.
Rica ederim.
Yani işte o gece barda konuşurken şirket falan deyince dilimin ucuna kadar geldi. Ama bir türlü cesaret edemedim.
Neye cesaret edemediniz? Yani edemedin.
Ben iş arıyorum.
Ya bunun için kendinizi kötü hissetmenize gerek yok.
Aslında güzel tesadüf oldu. Reklamcıydınız değil mi?
Evet.
Biz de tam şirket sahibimizle reklamlarımızı arttırmak gerektiğini konuşuyorduk. Bence bizimle çalışmamanız için hiçbir sebep yok. Yeni kurulmuş bir şirket olduğumuz için reklam departmanından siz sorumlu olursunuz.
Gerçekten mi?
Hazır kendisi de buradayken ben sizi tanıştırırım. O da uygun görürse hemen çalışmalara başlayalım derim ben.
Bu, bu gerçekten hiç aklımda yoktu. Hani olur da bir reklamcı ihtiyacı olan tanıdığınız, ajansından memnun olmayan birileri falan var mı diye soracaktım ben. Bu gerçekten çok büyük sürpriz oldu.
O zaman bir an önce patronumuza tanışalım. Buyurun.
Gel Korhan. Savaş Bey. Ata Katiboğlu'nun Ayşe'nin annesiyle çıkan şu aşk dedikodularını bir araştır bakalım. Ne bulabiliyorsan, ne öğrenebiliyorsan öğren.
Emredersiniz Savaş Bey.
Bütün sırlarını tek tek ortaya çıkaracağım. O zaman kimi kime tercih ettiğini göreceksin Ayşe. Göreceksin.
Ayşen Hanım, Neslihan Hanım. Reklam departmanı sorumlumuz olmak için siz tanışıyor musunuz?
Annenin yıllar önce deneyip de başaramadığını sen şimdi Savaş'ın kollarına girip yapmaya çalışmıyor musun? Kötü bir tesadüf diyelim. Selim Bey, iş teklifiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ama Ayşe Hanım beni bu şirkette görmek istemez sanırım.
Üftade Hanım, sakin olun lütfen. Ben ciddi bir şey olduğunu zannetmiyorum.
İnşallah Fatih. İnşallah. Ah, doktor hanım. Nasıl?
Fiziki muayene sonucuna göre her şey gayet normal.
Kanama?
İlk üç ayda olabilir. Siz yine de dikkatli olun. Sancılara ve kasılmalara bakmak lazım. Anlaşılan hastamızın biraz problemli bir hamileliği olacak.
Kızım. Bebeğim iyi mi?
Merak etmeyin, bebeğiniz gayet iyi.
Neyse. Size iyi günler.
Neslihan.
Ayşen Hanım, bir sorun mu var?
Ayşen biliyorum. Çok ama çok kötü bir tesadüf. İnan benim de aklım almıyor ama dünya sandığımız kadar büyük bir yer değilmiş demek ki. Toplantınızı böldüğüm için özür dilerim. Hoşça kal.
Burada çalışmam benim için sorun değil.
Neden? Beni aşağılayıp bana emirler verip bu sayede benden öcünü mü alacaksın? Dilenmeyi tercih ederim.
Yok, böyle bir şey olmayacak.
Neden yapıyorsun peki?
Ne düşünmek istiyorsan onu düşün. Ben sadece yapmak istiyorum. Tabii senin için de bir sakıncası yoksa.
Benim için bir sorun yok.
Gelir misin? Yeni çalışma arkadaşımız için gereken işlemlere başlayabiliriz Selim Bey.
Siz nasıl isterseniz. Neslihan Hanım, ben sizi arkadaşlarla tanıştırayım. Hem bir şirketi gezmiş oluruz. Sorun olur mu?
Yok, siz işinize bakın. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Bu bir tesadüf değil. Asla değil. O zaman sizin kurallarınızla oynayalım. Ata Bey, niye apar topar geldiniz? Ne konuşacağız?
Ne oldu Ata Bey? Ya Allah aşkına bir şey söyleyin.
Sana yaptığım en büyük haksızlık şimdi koynumda melekler gibi uyuyor işte. Kızımız Ayşen.
Fatih sen bir geç yanına, ben geliyorum.
Ata Bey?
Alo.
Alo Ata, neredesin? Ata cevap versene, neredesin?
Ayşe'nin yanındayım.
Biliyor mu her şeyi? Sen artık güzel güzel anlatırsın aşkınızın büyüklüğünü. Bir ara boş vaktin olursa da kızınla ilgilen. Olur mu? Feride düşük tehlikesi atlattı da. Ama boş ver. Sen Ayşen'le anasını yad et. Ben aranıza girmeyeyim şimdi. Meşgul etmeyeyim seni. Boş ver.
Alo. Alo Üftade.
Ne oldu Ata Bey?
Feride düşük tehlikesi geçirmiş.
Ne?
Evet.
Neredelermiş? Hangi hastanede?
Bilmiyorum. Ah, Fatih Üftade'nin yanındaydı.
Efendim Ata Bey. Feride gayet iyi, merak etmeyin. Şimdi eve geçiyoruz. Tamam.
Fatih başka bir şey söylemedi mi? Yoksa Atıf mı bir şey yapmış?
Bir şey söylemedi. Eve geçiyoruz sadece dedi.
Ne o, Feride açmıyor mu?
Kapalı.
Ha işte gördün mü? Senin kayınpeder esas adammış oğlum. Dayanmış kapıya, almış kızı götürmüş. Telefonu da kapatmış sen kıza ulaşamayasın diye. Ama bak, arabayı sana bırakmış. <laughs> Şşt. Ne yapacaksın şimdi?
Kolay değil. Benden kurtulmak o kadar kolay değil.
Nereye lan? Atıf!
Şebnem!
Buyurun Savaş Bey.
Buraya gel. Bu tasarımcılar ne yapıyor? Ha? Onlara söyle. Eğer bana adam akıllı bir koleksiyon getiremezlerse hepsini işten atacağım. Şunları da al. Hepsini çöpe at.
Tamam efendim.
Ne var Neslihan, ne? Almayı unuttuğum bir şey mi kaldı?
Hayır, belki tebrik etmek istersin diye aradım.
Neyi?
Yeni işimi.
Hı. O ucuz fikirlerini kime satacaksın?
Büyük bir şirket. Kesin tanıyorsundur. Sahibi de Ayşen Kaya. Ne dersin Savaş? Kalbini kırdığın, aldattığın, acıttığın kadınlar olarak bir dernek mi kursak?
Ayşen'e zarar vermek için oradasın değil mi? Onun iyi niyetini kullanıyorsun.
İnan düşündüğün gibi değil.
Neslihan. Eğer Ayşen'e en ufak bir zarar verirsen seni yaşatmam. Duydun mu beni? Seni yaşatmam.
<laughs> Ne büyük aşkmış. Vallahi Ayşen şu anda benim düşmanım mı değil mi tam olarak emin değilim. Emin olduğum tek bir şey var ki o da artık sen benim ezeli düşmanımsın Savaş.
Yavaş.
Feride. Kızım.
Bebeğimizi mi aldırdınız? Ne yaptınız karıma?
Sen ne arıyorsun burada hala?
Ata Bey.
Karıma ne yaptınız?
Ata Bey sakin ol. Sakin ol.
Hadi, hadi götür. Sen de içeri.
Feride.
Hadi.
Feride.
İçeri dedim Feride lütfen. Bana bak.
Karımı benden koparamayacaksınız. Onu benden alamayacaksınız.
Bana bak dedim. Senin o karın dediğin var ya, benim kızım. Canımın bir parçası. Düşük tehlikesi atlattı ve çok iyi bir bakıma ihtiyacı var.
Karıma ben bakarım.
Sen mi bakacaksın? Ha sen ha? <laughs> Nerede bakacaksın? O evde mi? Kızım ölüyordu. Sen neredeydin? Neredeydin? Defol git buradan. Yapıştın yakamıza.
Ayşe ne olur Atıf gelsin.
Feride şu anda senden ve bebeğinden daha önemlisi yok.
Eğer karını gerçekten seviyorsan, ki ben öyle olduğuna hiç inanmıyorum, şimdi şu anda burayı terk edip gidersin.
Tamam gidiyorum. Ama karım için, çocuğum için gidiyorum.
Mutlaka öyledir. Mutlaka. Tamam, Atıf gitti. Ayşen biliyor mu Ata? Ayşen biliyor mu dedim Ata. Yani kızın bu haldeyken sen büyük aşkının kızının yanındaydın ha.